Herkese merhaba. Şöyle fincanımızı açalım mı? Bakalım ne var fincanımızda ve şöyle kısa bir fal bakalım. Daha doğrusu kısa bir yorum yapalım. Sanki şurada böyle bakır bir kazan var gibi. Bakır bir kazan hissediyorum. Efendim ne demek bakır? Bakır sağlam bir e, metal olduğuna göre e, maddi kazanç ve zenginlik demektir. Bakır maden, sonuçta bir maden, maddi bir kazanç demektir. Bol bol para gelecek, sağlam ilişkiler diyebiliriz. Çünkü bakır sağlam dedim ya, sağlam bir metal. E, sağlam ilişkileriniz olacak galiba. Bir, yani sağlam bir aşk ilişkisi yaşayabilirsiniz. Sabırlısınız. Sabrınızın karşılığında emeklerinizin karşılığını böyle çok bol ve bereketli alacaksınız. Rahatlıkla alacaksınız emeklerinizin karşılığını. Kazan büyük bir kazanç demek. Hem de bakır kazan bu. Büyük bir kazanç demek. Elinize büyük para geçecek. Uzun süredir böyle belki üzerinizde, üzerinde düşündüğünüz bir projeniz var. Bu projeyi de e, artık kendi lehinize işlemeye başlamış bu proje. E, belki de artık sadece sizin bir, bir e, nasıl markalaşıyorsunuzsa eğer, bu markalaşma işi sizin lehinize ilerlemiş. Emekler boşa gitmeyecek. Yeni de fırsatlar çıkacak inşallah. Yeni fırsatlar çıkıyor. Bakın bir kaplumbağa yola düşmüş. Şurada. Bir kaplumbağa yola düşmüş. Eşya yüklenmiş. Kaplumbağa eviyle beraber gider. Belki de siz bir karavan alıyorsunuz. <laughs> Ama bu yol uzun bir yol. Şehirler arası bir taşınma var gibi. Kendinize e, yeterli eşyalar almışsınız. Hani böyle kamyon, bir kamyon dolusu eşyayı taşımıyorsunuz. Kendinize yetecek olan eşyayı almışsınız. Acil olanları almışsınız. Acil olanları almış ve gidiyor birisi. Belki siz, belki yakınınız ve onun yolu açık, aydınlık ve gittikçe de genişleyecek yolları var. Böyle çok uzun ve genişleyecek yolları var. Para akışı var dedim ya size. Bakın şurada çok güzel bir para, böyle bol, bol, bol bir para gelecek size. Belki böyle bir parça bir gelecek, bir parça bir gelecek. Bir bolluk var, bereket var. Göz aydınlıklarınız var. Güzel gelişmeler var fincanınızda.